PESİAD PEFHEM işbirliğiyle hazırladığımız Yedi Bölge Bir Sahne temasıyla yola çıktığımız Güneydoğu Anadolu Bölgesi Türk Halk Müziği türkülerinden oluşan Sıra Gecesi konserimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Çok heyecanlıyız. Yine çok muhteşem bir kalabalık var. Bir o kadar kalabalık da arkada arkadaşlarım sizinle buluşmak için bekliyor. Ben buradan sadece lafı uzatmayıp sizinle bir müjdeyi paylaşmak istiyorum. Benim de yönetim kurulunda bulunmaktan onur duyduğum PESİAD'la birlikte Yedi Bölge Tek Sahne adı altında bir projeyle her ay ülkemizin yedi bölgesini gezip sizlerle olacağız. Bunun heyecanını yaşıyoruz. Ben bu anlamda PESİAD Başkanımıza da çok teşekkür ediyorum. Bu projede bizimle işbirliği yaptığı için iyi seyirler diliyorum. Şeref verdiniz efendim. Hayırlı akşamlar.
PESİAD Başkanımız Sayın Cüneyt Battal'ı konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
iki bin beş yılında kurulan PESİAD, geçen yirmi yılda yerelde Pendik, genelde ise ülkemizin sosyoekonomik gelişimine önemli katkılar sağlamıştır. Kurucu kadroların belirlediği vizyon ve misyona paralel bir şekilde çerçevesinde yoluna büyük bir aile olarak da devam etmektedir. Nitekim günümüzde PESİAD, Pendik'le özdeşleşen, ilçemizin dinamiklerini iyi bilen ve buna uygun hareket eden sivil toplum kuruluşu haline gelmiştir. Bu farkındalıkla PESİAD sadece Pendik sanayici iş adamları insanlarına yönelik faaliyetlerinde değil, sosyal sorumluluk projeleri, kültür ve sanat etkinlikleri, bilim ve fikir yarışmalarıyla toplumun her kesimine yanıt veren bir kuruma dönüşmüştür. Elbette burada Pendik Kaymakamlığımız, Pendik Belediye'miz başta olmak üzere ilçemizin tüm paydaşlarına katkıları ve ortak paydada buluşma arzusu bizleri sonuca götüren yegane unsurdur. Bu açıdan sizlerle birlikte Pendik'te yer almanın bizler için şans olduğunu ifade etmek isterim. Bugünkü programı da PESİAD PEFHEM İşbirliği'nde Pendik Belediye'mizin destekleriyle birlikte e, icra etmekteyiz. Dolayısıyla Pendik Belediye'miz başta olmak üzere bu geceyi organize edilmesinde herkese yönetim kurullarına teşekkürlerimi sunuyorum. Ülkemizin kültürel zenginliklerini yansıtan ve yaşatan etkinlikleri artarak devam etmesini diliyor. Tüm misafirlerimize katılımlarından dolayı teşekkür ediyorum.
E, bütün bölgeleri gezdiğimiz bir yolculuk olacak. Güneydoğu'dan başladık. E, daha sonra Ege, Trakya, Akdeniz böyle gideceğiz birlikte. E, birlikte olmak çok keyif verici. Çok teşekkür ediyoruz. İlginize diğer konserleri de keyifle takip etmenizi bekliyoruz.
Bravo. Hadi bir daha istiyorum. Çok güzeldi. Yine sazla.
Alo. Abi neredesin? Mahir abi. Buradaysan ses ver, göremiyorum seni. Abi Fadile başlıyorsun. Neredesin? Ekip topla gel. Biz buradayız, sen yoksun.